Hocam esmaları her gün belli bir sayıda okuyorum. Bir sakıncası var mı? Cinler musallat olur diyorlar. Her gün 276 defa ya Nurul Hay esması çekiyorum. Cin musallat olur mu? Vallahi cin de musallat olur, şeytan da musallat olur. Güzel bir hikaye var. Çok anlattım, millete bu sonuç veriyor yani. Cemalettin Emiroğlu diye çok sevdiğimiz, hoş, ehli tarik, güzel bir alim, Elazığ'da merkez vaazı. Her sene Ramazan'da bunu Malatya'ya geçici görevle gönderirlerdi. Malatya'da vaaz edecek. <laughs> Gidiyordu, her sene gidiyordu. Kendisi anlattı. Dükkana geldi, bize anlattı. Yani ahbaptık. Dedi gittim dedi, bir gün bir arkadaşın dükkanında oturuyoruz dedi Malatya'da. Bir gariban adam girdi içeri. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dedi ki ya Allah billah aşkına içinizde hiç alim, ulema, hoca yok mu ya? Ya bana ders verecek hiç kimse yok mu? Adam demek çok aramış. Demiş yani ders ne istiyorsun? Cemalettin Hoca da öyle demiş. Ne istiyorsun? Demiş bana bir zikir versin ki zikir çekeyim. Tamam ben sana vereyim demiş Cemalettin Hoca. Günde 1000 defa la ilahe illallah de demiş. Hay Allah senden razı olsun demiş. İnşallah hiç terk etmeyeceğim. Hadi eyvallah. Cemalettin Hoca diyor eve gittim. Yattım. Daha uyku uyanıklık arası diyor. Şu sağ tarafıma bir tekme geldi ama yani öyle rüya müya değil. Bir tekme geldi ama bu sağ tarafıma diyor yataktan fırladım. Baktım şiddetli ağrı var. Estağfurullah, estağfurullah, tövbe estağfurullah falan. Neyse yine diyor bir mayalama oldu. Bu sefer sol tarafıma daha şiddetli bir tekme. Ve söz şu. Ne zaman mürşit olduğunda insanlara evrat veriyorsun? Allah rahmet eylesin, kendisi anlattı yani. <laughs> Başına geçin. Ne zaman mürşit olduğunda insanlara evrat veriyorsun? Artık yatamadım diyor. Sabaha kadar yatamadım. Allah'ım ben bu adamı nereden bulayım da? O verdiğim ders kardeş benim selahiyetim yok. Gözünü seveyim böyle bir şey çekme. Git başkasını bul diyeyim. Sabaha kadar uyumadım. Sabah erken diyor. Koştum arkadaşın dükkanına. Bekledim ki dükkanı açtı. Dedim ki ya o adam bir daha geldi mi? Dedi vallahi gelmedi.
Allah'ım ben ne diyeceğim? Allah'ın lütfu keremi diyor, o adam yine uğradı oraya. Dedim gel kardeş gel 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 gel. Dedi ki ben dedim ki ben yalan söyledim. Ben öyle bir selahiyetim yok. Aman gözünü seveyim, git başka birisinden ders al. Sakın ben dediğimi yapma. Dedi ki ya hay Allah razı olsun, ne bileyim ben. Fakir bir adamım, sen dediğin çekecektim. Sen de geri aldın şimdi, ne diyeceğim? Dedim ki git bul, bulursun <laughs> sen bulursun. Başımdan def ettim. Kitaplara göre bilmem kafadan 276, öbüründen 500 bilmem kaç, başına bela gelir. Böğrüne tekme yersin. O alim bir zat olduğu için tekmeyle kurtuldu. Sen perişan olursun. Böyle haddinden fazla işlere girme. Adam gibi otur, ilimle meşgul ol. Mesela Kur'an-ı Kerim okuyabiliyor musun? Kur'an-ı Kerim okumayı öğren. Risale-i Nur okudun mu hiç? Risale-i Nur oku. Sohbetlere devam et. Adam gibi işler yap yani. Sen niye başını belaya sokuyorsun? Daha büyük belalar gelir başına. Hocam bir Müslüman olarak illaki bir tarikata bağlı olmak mı lazım? Kendimiz dinimizi yaşayalım. Dinini yaşa. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Bunun dışında ne altıncı şart var ne dördüncü şart var. Kimse bunları yaşamakta <laughs> sana engel olmaz. Kur'an öğren, hadis öğren, fıkıh öğren, tefsir öğren, Risale-i Nur oku, sohbetlere devam et. Bunların hiçbirinde mürşit şartı yok. Ama ben manen terakki etmek istiyorum diyorsan, öyle bir yol var. Hakikattır. Bin sene ümmet-i Muhammed'i terbiye etmiş bir yoldur bu. Halen devam ediyor. O zaman tarikata girmek mecburiyetin var. O zaman. Bak neler saydım, bunlarda tarikat şartı yok. Ama illa ben manen terakki etmek istiyorum diyorsan, bir zahmet bir ustanın yanına gideceksin. İlla marangoz olacaksan bir marangoza çıraklık yapacaksın, çaren yok. Eni emi. Hocam neden esmaları çekmek sakıncalı açıklar mısın? Ben bilmiyorum, ben şeyh değilim. Ama olan şeyi sana anlatıyorum, senin başına daha ağırı gelir. Akıllı ol. Bir kritik imanın var, onu muhafaza et. Kur'an öğren, yazı öğren, Risale oku. Efendim bir sohbet meclisine git, namazların ciddi kıl. Bunlara bak sen ne diyeceksin? Benim sana tavsiyem bu. Ne, öyle şeyh değilim ben ya, alim değilim ki niyesin sebebini anlatayım.